Elbette öne çıkan başlıkları konuşacağız. Gündeme dair önemli gelişmeleri aktararak devam edelim. Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na yeni kaynak sağlamak için hazırlanan yasa teklifinin yankıları sürüyor. Tepkilerin odağında limiti yüz bin lira ve üzeri olan kartlardan alınması planlanan yedi yüz elli liralık katılma payı var. Bankacılık kaynaklarına göre vatandaşlar kart limitlerini düşürmeye başladı.
Limiti yüz bin lira olarak kredi kartlarından yedi yüz elli lira savunma fonu katılma payı alınacak.
Buyurun.
Meclise sunulan teklifte yer alan bu madde hafta sonu sosyal medyada en çok konuşulan konu oldu. Yapılan paylaşımlarda kredi kartı limitinin müşterinin bu harcamayı yapacağı anlamına gelmediği, alınacak ücretin de limite göre belirlenmesinin adil olmadığı belirtildi. Düzenleme bu yönde yoğun tepkiler aldı. Ancak tepkiler paylaşımlarla sınırlı kalmadı. Reuters'ın haberine göre bankacılık kaynakları teklifin ardından çok sayıda vatandaşın kredi kartı limitini düşürdüğünü açıkladı. Bankalarda tasarının etkilerini değerlendirmeye başladı. Tasarının mevcut haliyle yasalaşması durumunda kredi kartı sayısının azalabileceği belirtiliyor. Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na yeni kaynak sağlamak için hazırlanan yasa teklifi bu hafta Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülmeye başlanacak.
Ve öne çıkan gelişmeleri ele alalım. Ata Portföy Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Batuhan Özşahin bizlere eşlik ediyor. Batuhan Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, merhaba, teşekkürler, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Endeksin durumunu konuşarak başlamak istiyorum ben sohbetimize. Çünkü dün yüzde ikiye varan bir kayıp gördük. İşlem hacmi de düşüktü, altmış yedi milyar lira olarak gerçekleşti. Ve ilk yarı ikinci yarısındaki performans farkının giderek açıldığını görüyoruz. Getiriler yüzde on altıya geri gelmiş durumda yılbaşından bu yana. E, şunu sormak istiyorum, acaba mevcut seviyeleri artık buralardan dönüş olabilir diye yorumlayabilir miyiz? Nasıl görüyorsunuz hem de bu düşüşün arkasındaki sebepleri, e, bu seviyeleri biraz konuşalım istiyorum.
Ama ben düşüşün yavaş yavaş sonlarına geldiğimizi düşünüyorum açıkçası. Ya ben e, buradan hani hakikaten bir seviye belirlemek e, çok zor. Buradan e, çok düştü, buradan döner e, diye ama yani ben sekiz bin iki yüz, sekiz bin, sekiz bin iki yüz bandının en kötü senaryoda e, fiyatlanacağını e, düşünüyorum açıkçası. E, yavaş yavaş e, bazı hisseler gerçekten e, ucuz hale gelmeye başladı.
E, sizin de bahsettiğiniz gibi yani düşüşün aslında birkaç sebebi var ama bir numaralı sebep tabii ki bu seneki yüksek faizler. Yüksek faizler e, risk, risksiz ve yüksek getiri sağladılar iki bin yirmi dört yılında. Herkes basitçe bir matematik yaptığında kabaca işte yüzde dört, dört buçuk sene başından beri aylık e, basit bir getiri e, elde ediyor. E, yıl başından beri bileşiğe baktığınızda e, yüzde altmışlara varan e, getiriler var. E, ikincisi, e, senenin ilk başındaki yaşadığımız rally bir makro rallisiydi. Makro rallisi nedir? E, ülkedeki iyiye giden makro durumu e, fiyatlanması e, açıkçası e, bizde borsayı yukarıya doğru e, taşıdı. Ancak buna bu sene ilk defa, dört sene sonra diyelim, yani pandemiden sonra ilk defa e, şirket karları eşlik etmedi. Şirket karlarının, bilançoların e, bu sene her çeyrekte e, aslında birer hayal kırıklığı olduğunu görüyoruz. Farklı sebeplerden dolayı, yani tabii ki sanayicilere sorduğumuzda yüksek faiz ve yüksek finansman maliyetlerini söylüyor olacaklar. E, aslında tüketim o kadar da yavaşlamadı. Baktığımız e, veri setlerinde e, çok ciddi bir yavaşlama henüz yok. Temmuz'dan sonra gördüğümüzü söyleyebiliriz. Enflasyon muhasebesi bu sene tabii ki e, piyasanın işini oldukça zorlaştırdı. Tahmin yapmayı zorlaştırdı. E, birçok şirketin bilançosunda e, kötü sonuçlar açıklamasına sebep oldu. E, bunun getirdiği karışıklıkları ben e, en öne koyabilirim. Ama Temmuz ayından beri baktığımızda da farklı sebepler de oldu. Bir ara Ağustos'tu sanırım e, borsada işlem, borsa işlemlerine bir e, vergi getirilmesinden bahsediliyordu. Daha sonra bu ortadan kalktı. E, o sırada yine e, Mehmet Şimşek'in istifa ettiği e, söylentileri vardı. Bu yalanlandı ama e, tüm bu dönem içinde tabii ki bu bahsettiğim e, diğer ana sebeplerle birlikte e, borsadaki momentum kayboldu e, ve e, Temmuz ayından beri yavaş yavaş e, aşağı doğru bir düzeltme yaşıyoruz.
Şimdi bilanço tarafına siz de biraz aslında değindiniz. Ee, enflasyon muhasebesi tarafı. Bugün de Aselsan'la birlikte üçüncü çeyrek bilançoları da başlıyor. İlk çeyrekte, ikinci çeyrekte zaten e, baskılanmayı izledik. Çok da aslında üzerinden uzun bir süre geçmeden hemen bir diğer çeyreğin bilançolarını karşılamaya başlayacağız bugün itibariyle. Genel anlamıyla yine benzer bir görünüm gelmesi bekleniyor. Sıkı para politikası ve enflasyon muhasebesi kaynaklı gelişmelerden dolayı baskının devam etmesi bekleniyor. Ama şunu merak ediyorum ben. Bu beklenti nedenle fiyatlara yansıdı. Bu düşüşün içinde üçüncü çeyrek bilançoları da iyi gelmeyecek beklentisi var mıydı? Ve karlılık bakımından öne çıkmasını beklediğimiz sektörler var mı? Ya da bir önceki çeyreğe göre daha da olumsuz ayrışır diyebileceğimiz sektörler, şirketler?
Yani bence e, bilançoların kötü gelebileceğini piyasa çok geç fiyatlamaya başladı açıkçası. E, yani bir şekilde e, inanmak da istemedi. E, bu, bu bulunduğumuz ortam içinde e, <clears throat> yavaşlayan bir ve zayıflayan marjlar kendilerini aslında ilk çeyrek karlarında göstermeye başlamışlardı. E, ben üçüncü çeyreğin genel olarak ikinci çeyrekten daha kötü olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani yavaş yavaş bazı tahminleri görmeye başlıyoruz. Bankalar ilk gönderenlerden olur. Aselsan'ın tahminlerini görmedim ama bankalarda e, tahminleri ilk e, üçüncü çeyrekte kabaca yüzde yirmi beş otuzluk çeyreksel bir daralma karlarda göreceğimizi e, anlıyorum ben. E, bu, şimdi tabii ki buna bakıp konuştuğumuzda e, evet bu da biraz fiyatlanıyor e, diyebiliriz. Bankalar için en kötüsü geride kaldı mı? E, bilançonun ne tarafına baktığınıza bağlı. E, evet, net faiz marj daralmasının sonuna geldiğimiz bir çeyrek olacak. Ama bu sefer de yavaş yavaş daha önce çok fazla uzun süredir konuşmadığımız takipteki alacaklar ve provizyonlardaki artış, ki bu da biliyorsunuz net karları etkileyen bir faktör.
Hı hı.
iki bin üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekte biraz ortaya önümüze çıkıyor olacak. iki bin yirmi beşin ilk yarısında da büyük bir ihtimalle. Yani e, izlediğimiz rasyonel ama sıkı para politikasının sonuçlarının şirket karlarına e, yansımalarını biz bence bir iki üç çeyrek daha görüyor olacağız açıkçası.
Buradan sonra iki üç çeyrek daha değil mi?
E, evet, üçüncü çeyreği geride bırakıyorum artık. E, yani bir iki bin yirmi beşin ilk iki çeyreği de öyle çok heyecanlandırıcı olmayacak. iki bin yirmi beşte şöyle bir faktör e, karşımıza çıkacak teknik olarak. Enflasyon muhasebesi devam edecek. Enflasyon muhasebesi devam ederken tabii ki yüksek enflasyon döneminde bazı şirketler deki net kar düşüşünün daha sert olduğunu gördük. Özellikle stok değerlemesi vesaire daha yüksek olan şirketlerin. E, tabii ki düşen enflasyonla birlikte kullanılan katsayılar da düşeceği için e, bence e, biraz e, enflasyon muhasebenin negatif e, etkisinin iki bin yirmi beşte terse dönmeye başladığını görüyor olacağız.
Bu hafta içerisinde Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Batuhan Bey, beklentiler yüzde ellide sabit bırakılması yönünde ama hangi mesajları izleyebiliriz? Acaba P P K tutanaklarından önemli bir satır arası mesaj alır mı piyasalar? Bunu da fiyatlar mı? Biraz burayı konuşalım isterseniz. Buradan sonraki görünümü, Kasım'da enflasyon sunumu ve S and P de var. Bunlar da bizi yavaş yavaş pozitif etkileyecek gelişmeler olabilir mi acaba?
Şimdi Eylül ayının son haftasında e, P M I datası geldiğinde ben gerçekten oldukça e, endişelenmiştim. E, son yılların en düşük P M I verisiydi. Hatta önümüzdeki döneme ait de e, çok da parlak bir resim e, çizmiyordu açıkçası. Özellikle yeni siparişlerin vesaire e, gerilediği seviyeler. E, ben Eylül enflasyonu da düşük gelirse, yani yüzde ikiye yakın gelirse Merkez Bankası'nın aslında daha önce tahmin ettiğimden, ki Aralık ayında bir indirim yapmasını hala bekliyorum, o fikrimi değiştirmedim ama eğer Eylül enflasyonu da düşük gelseydi büyük bir ihtimalle Kasım'da belki ilk adımı atmayı düşünebilir diye e, düşünüyordum açıkçası. E, ama ancak Eylül enflasyonundaki tekrar e, kötü e, sürpriz e, diyelim, e, bence bu e, faiz indirimi beklentilerini en iyi ihtimalle Aralık ayına bir iki yüz elli baz puan, e, ama hani Ocak ayına da e, ertelerse çok şaşırmayacağımı söylemem lazım. Yani biz şöyle bakıyoruz, e, iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört yılını yüzde kırk yedi buçuk ya da elli arasında bir yerde tamamlayacağız. Ama iki bin yirmi beş yılının sonuna baktığımız zaman politika faizinin ben yüzde otuzlara inmiş olarak göreceğimizi tahmin ediyorum.
Biraz isterseniz yurt dışına dönelim buradan. Ee, orada da A B D tarafındaki gelişmeleri yakından izliyoruz. Belki önümüzdeki günlerde biraz daha seçim konuşmaya başlayacağız gibi duruyor. Ama şunu sormak istiyorum. Enflasyon verisini, istihdam raporunu aldık orada. Ee, bir miktar Fed'e dair beklentilerin değiştiğini izledik. Piyasa medyan tarafa yaklaştığını gördük. Tabii bu sağlıklı olarak da yorumlanıyor. Sizin de Fed'e dair beklentinizi almak isterim ama dikkatimi çeken bir diğer unsur da A B D on yıllıkları dört on seviyelerine yaklaştı. Oraya kadar yükseliş gördük dün dört on dörtlere kadar bir miktar geri gelmiş durumda ama piyasalarda bu süreçte yukarı gidiyor. Tahvillerdeki bu hareketliliği A B D piyasalarındaki gidişatı acaba nasıl yorumlamak gerekiyor?
Tabii piyasalar bazı fiyatlamaları çok hızlı ve önden yapıyorlar. Bir biraz geriye gidip geçen sene, yani iki bin yirmi üç yılının Kasım-Aralık aylarına gidersek baktığımızda çok ciddi bir faiz indirim beklentisiyle birlikte A B D piyasaları Kasım ve Aralık ayında ciddi bir rally yaşamıştı ve seneyi o kurtarmıştı açıkçası. Daha sonra sene içinde baktığımızda Mart-Nisan aylarına geldiğimizde hiç faiz indirimi olmayacağı fiyatlandığı bir dönemden de geçtik. Sonra tekrar başladı. O yüzden piyasalar bazı şeyleri çok önden fiyatlamayı seviyor. Eylül ayında bir elli baz puanlık indirim geldi ama daha sonra gelen veriler bir anda beklentilerin Kasım ayında yirmi beş baz puan e, civarına çekilmesine e, sebep oldu. E, genel olarak e, A B D on yıllıklarındaki yükselişte bu beklentilerin biraz daha ötelenmesiyle alakalı olduğunu düşünüyorum ama e, A B D tahvilleri için çok ciddi hareketler. Yani bu e, açıkçası üç hafta önce e, üç altmış üç yetmişlerde olan e, on yıllık e, getirilerin dört onlara çıkması gerçekten çok ciddi bir hareket olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, seçim e, Kasım ayında ben yirmi beş baz puanlık bir e, indirim, Aralık'ta da yirmi beş baz puanlık da bu seneyi toplamda yüz baz puanlık bir indirimle tamamlayacağını, e, daha sonra da gelecek sene içinde e, veri bazlı yüz veya yüz yirmi beş baz puan daha indirebileceğini düşünüyorum açıkçası Fed'in.
Bir diğer hareketlilik de sanki dolar endeksi tarafında Batuhan Bey, orada da çünkü yüz üç seviyesini aşarak neredeyse son iki ayın en yüksek seviyesinden işlem görüyor. E, parite tarafında da tabii dolayısıyla bir geri çekilme görüyoruz. E C B'den de bu hafta bir yirmi beş baz puanlık faiz indirimi bekleniyor. Yılın üçüncü faiz indirimi olacak. Acaba o tarafta nasıl bir hareketlilik görürüz buradan sonra parite kısmında?
Kur paritelerinde biliyorsunuz en önemli belirleyici faktör bölgeler arasındaki ya da ülkeler arasındaki faiz farklılıkları. Buradaki avantaj net bir şekilde hala dolardan yana. Ama ne olmuştu da iki bin yirmi dört yılı içinde euro daha fazla kuvvetlenmişti dolara karşı? Ondaki en önemli faktör Fed'in daha hızlı faiz indirme beklentisiydi. Bundaki değişiklikler bu son özellikle üç dört haftada Euro dolar paritesinde Euro aleyhine bir gelişmeye sebep oldu. Çünkü aradaki faiz farklılığının, yani Avrupa bölgesiyle A B D bölgesindeki faiz farkının A B D lehine bir süre daha devam edeceğini şu an fiyatlıyorlar. Açıkçası ben de Eylül'ün ortasında bu gidişatla dolar endeksinin yüzün altına geleceğini düşünüyordum. Ki büyük bir ihtimalle iki bin yirmi beş yılı içinde doları çoğunlukla yüzün altında, hatta iki bin yirmi beş yılında doksan beş, doksan dört, doksan beş seviyelerinde kapatıyor, kapattığını görüyor olacağız. Çünkü buradaki sadece tek faktör, belirleyici faktör faiz değil tabii ki. A B D hükümetinin çok ciddi şekilde borçlanmaya devam etmesi ve bu borcun giderek artmasıyla birlikte A B D borç çıkardığı tahvillere talebin azalma beklentisi de faizlerin yukarı gitme sebeplerinden bir tanesi.
E, haftaya tabii bir anlamda biz yine Çin'den gelen açıklamalarla, adımlarla başladık. Hafta sonundan devraldığımız deflasyonun devam ettiğini gördük. Teşvik paketi piyasanın beklediği boyutta olmadı. Bu başta biz konuşmaya devam edeceğiz mi acaba buradan sonra da ve nedenle etkili olmaya devam ettiğini göreceğiz acaba?
Çin aslında baktığımızda evet son bir ayın en çok konuştuğumuz piyasası oldu. Ee, dünya ekonomisinde de çok önemli bir yeri var. Özellikle emtia fiyatlarının e, gelişiminde. Ancak baktığımızda e, Çin ekonomisi son dört beş senedir e, pandemi sonrasında özellikle e, ciddi şekilde yavaşlıyor. Çok problemli bir gayrimenkul sektörü var. E, birçok sektörde inanılmaz fazla kapasite var. E, ve bu kapasiteleri kullanamadığınızda e, bir noktadan sonra tabii ki deflasyon problemiyle e, baş başa kalıyorsunuz. Rakamlar da bunu gösteriyor zaten. E, Çin hükümeti ve Merkez Bankası son üç dört senede bunun önüne geçebilmek için birçok e, önlem ve paket açıkladılar. Ama hiçbirisinin kalıcı bir çözüm e, yaratmadığını gördük e, açıkçası. E, bence bu Çin'in e, deflasyon hikayesini ve oradan gelecek yeni e, işte piyasaları e, biraz ağzına şeker e, sürecek e, bu paketleri daha uzun süre e, görüyor ve konuşuyor olacağız.
Evet. Batuhan Bey, çok teşekkür ediyorum katılımınız ve aktardıklarınız için. Sabah notlarına şimdi kısa bir ara veriyoruz.